Otobüsünden geldim, Muş turuna geldim bugün. dokuzuncu ayın yirmi dördü iki bin on iki. Burası. Hava çok güzel. Burası Gedik. Burası bizim köy. Hacı Ahmet traktörü bana gönderdi. Sen mi geldin? Hacı Ahmet mi gönderdi seni?
Evet hacım.
Hemen abını bitireyim de.
Evet.
İsmin neydi senin?
Alparslan.
Alparslan. Nasılsın, iyi misin?
Hamdolsun sizlere sormalı.
Sağ ol.
İyisiniz inşallah.
Baban nasıl?
İyi.
Yine yan gelmiş yatıyor mu?
Her zamanki gibi.
<laughs>
<laughs>
Dur buralar bir çekeyim de böyle bir hasretlik gider. Hava çok güzel bugün ya.
Hı hı.
Burası Page değil mi?
Evet.
Burası Bağlı.
Evet.
Burası da Nahi.
Beldemiz.
Ne güzel hava var bugün ya. Bugün hava çok güzel.
Evet.
Sen evvela bu tarafa geç de bu tarafa sen çekemeyen net bir şekilde. Bu tarafa, bu tarafa. Az daha yanaş. Tamam.
Ulaştırmıyor mu?
Yaklaştı şimdi. Ee, ismin neydi senin?
Alparslan.
Alparslan, Ahmet Dayı'nın oğlu.
Evet.
Kaçıncı numara? Kaç numara?
Son numara.
Son numara. <laughs>